Selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar, Mondial Xtreme Maxx iki yüzümün benzin şamandırası arıza yaptı. Arıza dediğimiz basit bir konu. Ee, şurada e, iç, şamandıranın içerisinde hava var. Bu presli iki parçadan oluşuyor. Şu kenarındaki pres noktalarında açılma yaptığı için bunun içerisine e, benzin doluyor. Benzin dolunca buradaki şamandıra aşağıya çöküyor. Normal şartlarda hava olduğunda, depo dolu olduğunda havaya kalkıyor. Benzin bittikçe yavaş yavaş aşağı iniyor. Belli bir seviyede de şurada mıknatıs var. Şuradaki e, diğer parçayla e, birbirini çektiğinde bu sefer ışık yanıyor. E, benim şu şekilde aşağıda kablo da kopmuştu. Şöyle göstereyim. Şurada birbirinden ayrı contalar var. Şurada parça da var. Bunu da Japonla yapıştırıp tekrar yerine sokacağım. Ee, ihtiyacımız olan malzeme şöyle bir tane havya lazım. Havya ile şu şekilde pres yerlerini, pres yerlerini tekrar komple döneceğim. Bu şekilde plastik kaynağı yapacağım. İçerisine tekrardan benzin dolmasını engelleyeceğim. Ve daha sonra da montaj yaparken e, bu civataların dibindeki o-ringler eskidiği için o-ringlerimi yenileyeceğim. Bunlar da üç beş liralık bir işlem. E, şu kadar üç liralık beş liralık bir e, masraf için komple e, benzin şamandırası almaya gerek yok. Şu ürünün fiyatı dört yüz beş yüz lira. Şimdi tamir edelim. Arkadaşlar, video çekemeyeceğim için havyamla e, ben bu şekilde komple etrafını döneceğim. Bitmiş halini tekrar ekleyeceğim. Ben bu parçayı söktüğümde bunun içerisi komple benzin doluydu. E, şu şekilde sıkarak hem nerede çatlak olduğunu buldum hem de içerisindeki e, benzini dışarıya attım. Bunun içerisinin boş olmasına dikkat edin ve iyi yıkayıp kurulayın çünkü havya sıcak olduğu için benzin parlama yapabilir. Bu konuda dikkat edersiniz. Arkadaşlar, plastik kaynağımı yaptım. Şimdi kabloyu da yerine yapıştıracağım. Daha sonra da yarın da montajını yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi komple etrafını plastik kaynak makinesiyle döndüm. Yani eritip şöyle sıvadım. Yapıştırıcı falan kullandığınızda belli bir süre sonra benzin çözücü olduğu için e, tekrar şey yapıyor, onu parçalıyor. Tekrar buradan içerisine benzin dolmasını sağlıyor.